Merhabalar, Yummy Cooky kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı beşamel soslu karnabahar yemeği yapacağım. Gelin malzemelere geçelim. yüz elli gram kıyma, bir adet soğan, iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, bir çay bardağı su, yarım çay bardağı zeytinyağı, tuz, karabiber, kimyon, toz biber. Beşamel sos için iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı tereyağı, iki su bardağı süt ve karabiber, rendelenmiş kaşarımız. Haşlanmış karnabaharımızı kıyma harcımızın içine sinmesi için küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Parçalara ayırdığımız karnabaharımızın son hali bu şekildedir. Kıymayı kavurmak için bir çay bardağı suyumuzu döküyoruz. Ardından kıymalarımızı ekliyoruz. Kavrulan kıymamıza zeytinyağımızı döküyoruz. Ardından soğan ve sarımsağımızı ekliyoruz. Soğanla kavurduğumuz kıymamıza salçamızı ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Ve son olarak da kıyma harcımıza baharatlarımızı ekliyoruz. Kıyma harcımızın son hali bu şekildedir. Beşamel sosu için iki yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz ve eriyinceye kadar karıştırıyoruz.
Eriyen tereyağımıza iki yemek kaşığı un ekliyor, topaklanmaması için hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Şimdi yavaşça sütümüzü döküyoruz. Kesilmemesi için karıştırmaya devam ediyoruz. Beşamel sosumuzun kıvamı bu şekilde olmalıdır. Kıyma harcımızı dilimlemiş olduğumuz karnabaharımızın üzerine ekliyoruz. Beşamel sosu kıyma harcımızın üzerine spatula yardımıyla yayıyoruz. Ve son olarak rendelediğimiz kaşarı üzerine ekleyip fırına veriyoruz. Ve işte kıymalı beşamel soslu karnabahar yemeği. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.